Ben Ece, Yetenek Savaşları'nda ben de varım. Şimdi bugün peki ne yapacağız? Tuvalet kağıdı rulolarından ve evde bulduğum çocuklarınız için hazırlayabileceğiniz mini figürler yapacağım. Hadi o zaman başlayalım.
Böyleyken kapatmamız gerekiyor. Ve bunu böyle kapattım.
Şimdi burada hız da önemli bildiğiniz üzere.
Yani önemli olmayabilir. Şu an ben uydurmuş olabilirim bu kısmı ama bence önemli. Ve gördüğünüz üzere ben çok hızlıyım.
Pek inandırıcı olmadı ama birazdan hızlanacağımı düşünüyorum. Şimdi iki tane gözümü yaptım. Ben göremiyorum ya. Gözümde miyop var ve ben şu an göremiyorum orayı. Ama umarım siz görüyorsunuzdur. Burnunu da şöyle bir artık parçam var. Ondan yapacağım. O zaman yapıştırmaya başlayalım mı? Hadi bakalım. Dilara Hanım. Senelerdir bu işin içinde olduğum belli oluyor mu? Uzaktan. Mini tatlı bir sanat eseri. Şu an sanki ben izliyorum bunu ve sonuçlar belli olmuş bir şekilde rahatlığıyla yapıyorum gibi. Devam. Bence iddialı. Yetenekler dile gelecek yakında gerçekten. <laughs> Bunlar ne diye. Kestik kulaklarımızı böyle. Bence oldu ya. Şöyle bakın. Artık siz buna köpek mi dersiniz? Fare mi dersiniz? Başka bir canlı mı dersiniz? Bir varlık ne olursa hiçbir sorun yok.
Tuvalet kağıdı rulolarıyla bir organizer yapacağız. Yarıştığım kişi, çocukluk arkadaşım Ece. Ben kazanacağımı düşünüyorum. O yüzden başlayalım. Tuvalet kağıdı rulosunun dışında cips kutusu da kullanacağım. Çünkü evde vardı. O zaman başlayalım. Bunları bu şekilde kestirdim anneme çünkü <laughs> ben falçata kullanamıyorum. Şimdi bunları kaplamaya geçeceğiz. Kaplayıp yapıştıracağız. Aslında çok basit. Umarım kesebilirim. Gerçekten. Bunları kaplayalım şimdi hep beraber. Yani Ece'nin bu tür şeyi gerçekten yani güzel yaptığını düşünmüyorum. Umarım düzgün kesebilirim. Tabii ki kesebilirim. Neden kesemeyeyim? İsterseniz kalemleriniz, isterseniz makyaj fırçalarınız. Bu doluşur ya her şey, hani kötü bir görüntü olur ya. O olmasın diye bu şekilde bir organizer yapıyoruz. Arkadaşlarımı gerçekten çok özledim. Eminim ki herkes çok özlemiştir. Şu an rakibim olan Ece'yi de özledim. Kırpmıyorum. Şimdi bunlara uygun bir şekilde keselim bunları. Diğerini kapladık. Sıra bunda. Bunu kaplayalım. Bunun deseni gerçekten beğendim ve hoş duracağını düşünüyorum. Ben çok seviyorum şu anda yaptığım şeyi. Ve umarım benimkinden güzel bir şey yapmamışsındır. Bitti. Kalemlerimi yerleştirdim. Bir kalem bağımlısı olarak kalemlerimi böyle görmek beni gerçekten mutlu etti. Çok güzel <laughs> oldu.
Ben Kübra. Bugün Emre ile beraber savaşacağım. Ana malzememiz yumurta kartonu. Hemen size ne yapacağımı söylemek istiyorum. Yumurta kartonundan kapı süsü yapacağım. Hadi başlayalım.
Tamamen evimde olan malzemeleri değerlendiriyorum. Emre ne yapacak merak etmiyor değilim. Bu şekilde kenarlarını yapıştıracağım. Şu iç bölmeyi kesmem gerekiyor. Boyamın yetmeyeceğinden korkuyordum ama şu an gayet iyi gidiyor gibi. Ama savaştaysan her şeyi yapmak mübahtır. Hey be, Kübra'nın elinden kaçar mı? Tabii ki kaçmaz. <laughs> Çok tatlı oldu. Çok tatlı oluyor. Bence şu an çok güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyorum şu anda. Yapraklarımız hazır. Arkadaşlar ben şimdi figürlerimi renklendirdim. Her şeyim hazır. Şimdi yapıştırma işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bütün figürlerimi boyadım, yapıştırdım ve kapı süsümüz. Bence çok tatlı bir kapı süsü oldu. Hayalimdeki gibi olduğunu söyleyebilirim.
Ben seçimimi dekoratif gül yapmaktan yana kullandım. Zaten burada gördüğünüz gibi birkaç tane örnek hazırladım daha öncesinden. Kübra'nın ne yapacağını çok merak ediyorum. Kendisine tabii başarılar diliyorum buradan. Kısaca malzemelerden bahsedeceğim size. Malzemelerimiz tabii ki de yumurta kabı. İşlemin sonunda da bambu çubuğuyla gülümüzü tutturacağız. Ve bir tane yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Ben yapıştırıcı olarak sıcak silikonu tercih ettim. Siz uhu veya herhangi bir yapıştırıcı da tercih edebilirsiniz. Evet, hemen işlemimize geçiyorum.
En son yaptığımızın boyutu diğerlerinden bir tık daha küçük olması gerekiyor. O yüzden uçlarından biraz daha kısaltıyorum. Gördüğünüz gibi diğerlerinden daha küçük oluyor. Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğiz. Bunu da aynı şekilde boşluklara gelecek şekilde bambu çubuğumuzla tutturacağız. Ve dekoratif gülümüz şu an hazır olmuş. İşlemimiz bitmiştir.
Şimdi ben bu tuvalet kağıdını, yani bu havlu kağıdı, ben normal tuvalet kağıdı kullanmıyorum çünkü bunları yurt dışından alıyorum ben. Onu ayrı bir kenara koyuyorum. Şimdi burada da bir adet fırçamız, bir adet rujumuz, bu da bir adet göz kalemimiz. Bunların hepsi yurt dışından. Okey. Ha, bu da allığımız. Ben bugün sizin için inanılmaz bir gece makyajı yapacağım. Bandırmanız çok önemli burada. Şöyle bandıra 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 suratınıza yetenekse sen girme kardeşim. Of, gene sinirlerim bir up oldu. Şimdi indi down'um şu an. Okey. Şimdi buğulu bir göz makyajı. Nasıl buğulu ama? Gözlerimin badikliğini çıkartacağım ortaya. Yani bak gözlere gel. Bak görüyor musun gözlere? Bu nasıl bir makyaj? Şimdi rujumuzu aldık. Bandıra bandıra. Arkadaşlar bütün olayımız bu. Ma yaptım. Çıktı mı ruj? Hayır çıkmadı bak. Ay, yok. Arkadaşlar makyajımızı yaptık ama dışarı çıkacağız. Ay diyorsunuz ki o gece kıyafetlerin içine ben nasıl gireyim? İşte alacaksın bu tuvalet kağıdını. Sağ bacak nasıl çalıştı? Hadi bunları yapın da görelim. Yapın da görelim. Hadi bakalım. Yapın da görelim. Ay saçım bozuldu. Bu gece saçım da benim bozuldu. Şuradan bir toka takarım neyse.
Malzemelerim hazır. Tuvalet kağıtlarım hazır. Şimdi evet, yetenek savaşlarında öyle bir şey yapacağım ki hepiniz şaşıracaksınız. Mübeccel teyzenizi destekleyin. Tuvalet kağıdıyla neler yapılır siz de göreceksiniz. Azıcık da çenesi kapanır. Şöyle yapıyorsunuz, dişi ağrıyormuş gibi. Bu çok önemlidir. Görün. Şaheserimi görün. Yemin ederim var ya, bu <laughs> Survivor'dan çok daha eğlenceli. <laughs> Bu Mısır'daki mumyalardan daha güzel mumya yapar. Çünkü el becerim var, kıpırdaşma. Mübeccel teyze sizlerle. Şaheserim.